Cümleten selamun aleyküm. Yine bir motor vlogla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Biliyorsunuz motorumuz canavar oldu. Sesinden de anlaşılacağı gibi maşallah var. Ee, şimdi yine Ayvacık'ın güzel köylerinden bir tanesine doğru yolculuğa çıktık. Tabii hangi köye gittiğimizi şu anda ben de bilmiyorum ama bir köye <laughs> gidiyoruz bakalım önümüze hangi köy çıkacak. Bu arada e, buralarda görmüş olduğunuz gibi karlar daha erimemiş. Vallahi bu çok tehlikeli. Çok güzel bir Kaz Dağı yolundayız yine her zaman olduğu gibi. Bayılıyorum bu tür yollara. Tabii bu keşifleri niçin yapıyoruz? Hangi köyde ne var, nereden ne alınır, yumurtası, sütü, artık ne alacaksak koyunu, kuzusu, eti nereden alınır diye e, güzel bir keşif yapmak için yollardayız. Hem de doğayı sizlere e, göstermek, bu güzelliklerin e, sizlerin de haberdar olmasını sağlamak için. Tabii yine rüzgar esiyor. Yine eldivenlerimiz gelmedi. Ee, yine kaskımız gelmedi. O şekilde devam ediyoruz. Aa, Kayanlar Mezrası varmış. Burada sağ taraftan gidince Kayanlar Mezrası'na gidiyormuşuz. Bu yoldan devam edince acaba nereye gideceğiz? Ee, ben de sizler gibi merak içindeyim. Yani yazın buralar çok güzel olacağı benzer. Çünkü neden? Şu anda ağaçlar kurumuş. Ee, yazın büyük bir ihtimalle yemyeşil olacak buralar. Şimdi biraz gazlayalım. Gazlayalım derken bizim motor fena değil. Buralar tabii rüzgarlı. İnşallah sizlere fazla rüzgar sesi de gelmiyordur. Gerçekten çok güzel yerlere gidiyoruz herhalde. Tahmin edeceğim gibi benim de. Bu arada hava çok güzel. Hava harika. Biraz soğuk ama sıkı giyinince abi hiçbir şeyiniz e, hissetmiyorsunuz. Özellikle yüzde yüz yün kazağı giydikten sonra ben artık herhalde buzun içinde de yatabilirim. Şimdiye kadar giymediğime pişman oldum valla. Gerçekten hamam gibi, hatta terliyorum şu anda ben. Valla bu yol inşallah bir köye gidiyordur ha. Gidiyoruz ama dur bakalım hangi köy çıkacak şansımıza. Maşallah be, motor uçuyor uçuyor, yemin ediyorum uçuyor. Yakında beni bin C C bir motorla görürseniz hiç şaşırmayın.
Artık rampaları bile beşinci vites vallahi, hiç affı yok. Gaz kesme yok, bir şey kesme yok vallahi. Bastır. Abi bu yol bir yere çıkıyor mu acaba ya? Gidiyoruz ama yolun sonu gözükmüyor. Vallahi nerelere geldik aga biz? Birazdan Midilli Adası'na çıkarsak hiç şaşmayın. Anam rampaya bak. Acayip acayip yerler. İnşallah yabani bir hayvan çıkmaz <laughs> karşımıza. Bu hayvan işine ben çok taktım. Her videomda söylüyorum. Sonunda karşıma bir tane yaban domuzu falan çıkacak ha. Ha yukarıda bir köy var. Neyse o köy bizim köyümüzdür. Gidelim bakalım. Bu arada inşallah kamera da kayıttadır ha. Oo, bu arada arkadan bir araba geliyor. Ona yol verelim. Burada enfes manzaralar. Geç dayı geç sen. Biz buraların yabancısıyız. Geç. Haydi bakalım. Vallahi bu... Aa, aşağısı çok güzel be. Vallahi burada bir drone uçurmak yok mu? Drone da uçuracağız arkadaşlar. Hava soğuk diye korkuyorum. Drone uçar gider <laughs> gelmez diye. Buralardan çok güzel drone görüntüleri de gelecek size. Aa, burada kömür yapıyorlar. Bak aha. Yo. Odundan bir şeyler yapıyorlar. Odunu kömüre mi çeviriyorlar? Bir, bir şeyler var burada. Odunları kurutup acaba ha, bunlar şey kömürü yapıyorlar. Dur bakalım, bir motorcu baba var. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi bu köy nereye çıkıyor burası yol?
Nereye gideceksin?
Ben geziyorum abi.
Abi bu yol bu Az Asos'a gider gidersin.
Asos'a kadar gider.
O ileride bir İlyasfakı Köyü var. Ondan sonra Paşa Köyü var.
Köy var.
Paşa Köyü'nden sonra da karşıda zaten görürsün daha var.
Tamam, çok teşekkürler. Sağ ol. Aman burası çok güzelmiş be. Şurası çok güzel. Ama şey. Oo, harika manzara. Evet durun. Bir dakika. Benim buraya mutlaka inmem lazım. Burası ne güzelmiş ya. Burası ne güzelmiş.
Ha, dere var burada.
Vallahi. Harika bir dere var arkadaşlar. Durun şimdi o dere kenarına ineceğim ben. Bakın Kaz Dağları'ndan gelen bir dere. Bir dakika. Şuradan ben dereye ineyim.
Oo, bunlar ne bahçesi ki acaba ya? Vay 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 vay. Aman tanrım, burası tam mangallık yer. Tam mangallık yer vallahi billahi. Amanim. Şu sese bakın. Aman tanrım, şu güzelliğe bakın. Arabalar da geçiyor orada. Allah, çamura batmayalım da. Tam şurası oturmalık yer. Şuraya oturacaksınız. Şimdi ben oturacağım. Oh! Allah! İşte böyle. Oo! Dere de geliyor beyler buradan. Kayalar buz tutmuş üstleri. Şuradan karşıya geçebilir miyiz acaba biz ya? Bir denesek mi? Ulan uçacağız buralarda ya. Ne maceracı bir adamım ben ya. Şuraya basıp oradan oraya olur mu ki Ecep? Durun bakalım. Ay. Yok aga, buradan oraya biz geçemeyiz herhalde. İndim dere kenarına. Buradan nasıl geçeceğiz karşıya? Benim karşıya geçmem lazım. Ha, şu ileriden geçebiliriz. Ya çok güzel be. Vallahi billahi harika bir yer burası. Ha, şu ileriden geçebiliriz. Ulan şimdi bir yaban domuzu. Ulan bir çıka gelse var ya. <laughs> Ulan biz nerelere geldik ya? Aga ben zaten böyle şeyleri çok severim. Şuradan atlayabilirim ben. Siz o buz parçaları bakın. Görüyor musunuz? Buz olmuş oralar. Ama bu ağacın köklerine bakın. Süper. Ulan buradan oraya atlayabilir miyim ben? Atlarım da şimdi şeye gerek yok değil mi? Maceraya. Şöyle. Heh. Ulan burası da kayıyor ha. Hop. Şuradaki bu buz parçaları kuzey bu taraf demek ki. Yosunlar falan. Ulan diyorsunuz şimdi amma konuştum, bırak da derenin sesini dinleyelim ama bakın şu buzları göstermek için geldim. Buz tutmuş. Ve muhteşem bir manzara.
Nereye gidiyor acaba bu dere? Neyse. Müthiş bir yer keşfettim. Tabii daha önce keşfedilmiş bir yerdir de ben keşfettim. Ulan burayı nasıl çıkacağız şimdi? Abo. Heh, şurada bir patika yol yapmışlar. Şu patikayı dolaşmamız lazım. Oba. Allah dedim. <coughs> Ona bir şeye takıldım. Lan dur. Tamam benim dağ keçisi gibi tırmanıyorum ha. Şöyle şu kenardan kenardan. Ee, sonra şu kenara. Anam buraya. Ya kardeşim. Yani bunun ne işi var burada ya? Vallahi billahi. Yani ne işi var aga onun orada ya? İçiyorsun içkiyi. Şimdi söyleyeceğim ama zıkkımlanıyorsun. Tamam mı? Öyle denir. Getirip burada bu doğanın ortasında bırakıyorsun ya. Ondan sonra ben haram zıkkım zeri zehir olsun deyince vay efendim içki içenlere mi laf ediyorsun? Baba içiyorsunuz madem atın. Alın yanınızda bir poşet getirin. Bir şey yapın. Hayret bir şey ya. Ulan şimdi ben burada <laughs> motor çalışınca bir de aşağı uçmam yok mu? Yok aga, öğrendik biz bu işi. Bakın rampada bile motoru kaldırabiliyoruz yani. Ay koçum maşallah. Bizim motor yine teklemeye başladı sanki. Dediysem de kandırdım. Aa burası sakat, durun hop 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 hop. Bu toprak e, bu yolun üzerinde böyle bunlar şey olunca abi maalesef ve maalesef şey yapıyor, kaydırıyor lastikleri. Onun için çok dikkat etmek lazım. Bakın bu mesela böyle rampalarda bu, bu toprak, asfalt üzerindeki toprak çok tehlikeli. Her an kaymayla baş edebilirsiniz yani. Allah buralar ıslak. Hop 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 hop. Yavaş Cenk'cim yavaş. Brrr, Güeylan. Bu arada motora da bir isim takmak lazım. Bunun adına, benim motorun adına arkadaşlar Çekici lakabını koyacağım. Çekici. Çünkü abi <laughs> keçi gibi tırmanıyor. Keçi keçi. Evet benim keçi. Keçi diyeceğim buna.
Oğlum biz nerelere geldik lan? Lan Cenk, başka işin gücün yok senin ha. Bilmediğin yerlere geliyorsun da. Maksat zaten bu değil mi? Bilmediğimiz yerlere gelmek. Ay maşallah. Dayı beni görüyor musun dayı? İnşallah bu köyün kahvesi vardır. Hangi köye gittiysem kahve çay bulamadım. Bir dakika, buradan bir yere gidiyor. Buradan soldan nereye geldik biz? Aga her yerde satılık arsa, satılık ev. Aha o su gelip burada mı birikiyor acaba? Yok canım, öyle değildir. Burası herhalde hayvanların ee, hayvanların su içtiği yer olması gerek. Lan köyün ismi ne ki? Köy sağdan mı soldan mı? Sağdan mı soldan mı? Sağdan. Herhalde sağdandır. Horoza bakın. <laughs> Aga biz nereye geldik? Köy hangi köy? Bir köye geldik. Oh, tezek koktu. Vallahi mis gibi tezek koktu arkadaşlar. Bir yere geldik ama güzel bir yere geldik. Selamünaleyküm anne. Hoş bulduk. Anne bu köyün adı ne?
İlyas Fakı.
İlyas Fakı.
Fakı.
Burada köy kahvesi var mı?
Bak ileride bak.
Var. Tamam, sağ olasın annem. Kolay gelsin. İlyasfakı. Allah Allah. Şöyle bir köye girdiğimizin havasını atalım değil mi? Köy kahvesi burası herhalde. Yo. E. Nerede abla köy kahvesi? Ha şurası. <laughs> Tamam. Durun şöyle yanaşalım. Tamam, yanaştık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kral bana bir çay. Burada bakkal nerede var kral?
Bakkal orada abi de kapalı.
Bakkal mı kapalı?
Daha çay demlemedik biz.
Çay da yok.
Vallahi.
Tamam iyi. Hadi kolay gelsin. Köyde kimse yok herhalde.
Var içeride birkaç kişi var.
<laughs> Tamam. Hadi hayırlı işler.
Daha azdan işte daha üç gidiyor.
Buranın adı ne?
İlyas bak.
İlyas Fakı.
Bakı.
Tamam.
Tabela da yazdı.
Ha, tabelayı görmedim reis. <laughs> Beyler motoru da istop ettim yani ha. İlyasfakı Köyü'ymüş arkadaşlar burası. Da İlyasfakı Köyü'nde çay yok. Bakkal kapalı. <laughs> E diyelim ki evde şekerim bitti, ne yapacaksın? Şekerim bittikten sonra demek ki o mis gibi koktu be. Vallahi bu tezek çok güzel ya. Burada tabii bunlar herhalde büyük bir ihtimalle İstanbulluların veya İzmirlilerin evleri, taş evleri yazlık olarak kullandıkları. Aga ama köy kahvesinde çay olmaması bir acayip bir şey değil mi? Ulan tabela dedi çocuk. Dur bakayım burada nerede tabela var? Ha, İlyasfakı Köyü. Arkadaşlar tabela şu. Mavi olan şu öndeki. Hiçbir şey okunmuyor. Neyse şu ileri birazcık daha ileri gidelim bakalım ne çıkacak önümüze. Burası neymiş abi? Bir dakika. Burası antik bir kent herhalde. Antik bir şeyler var. Burayı çevirmişler böyle. Her kullanıma uygun kiralık. Abi tamam güzel kiralık da. Aa, bungalov evler falan yapmışlar burada. Ha, güzelmiş. Buradan Asos'a gidiyormuş arkadaşlar bu yoldan.
Evet beyler. Burada son verelim. Şimdi bu video çok uzun olmasın. Diğer videomuz da neresi olacak size söyleyeyim. Burada köy tabelasını gördüm. Bir sonraki videoda Erecek. Bakın şurada hemen tabelası var. Erecek köyüne gidiyoruz. Tamam. Hadi o videoda görüşmek üzere.